Merhaba arkadaşlar. Çeto Dayı bugün e, doğal ilaç yapacağım yani. Hayvan samrası, ısırgan otu, azot olarak değerlendir bunu. E, ısırgan otuyla e, hayvan, küçükbaş hayvan samrasını şerbet yapacağım. Fidaların dibine dökeceğim. Güçlendireceğim fidaları. Şimdi iki tüpte e, biberiye tohum ayarladım. Toprağa diktim. Birazdan onun da suyunu vereceğim. E, kalsiyumunu almak için yumurta yumurta kırdım, ezdim. Şerbet yaptım, döktüm. E, hayvan samrasını şerbet olarak beklettim. Onu döktüm. Fidalar kendini belli etti, domates fidaları. Şimdi azot yapacağım. Isırgan otuyla küçük baş hayvan samrası.
Gözüküyor, gözüküyor.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar doğal gübre yaptım. Isırgan otuyla küçükbaş hayvan samrası. E, bunu on on beş gün bekleteceğim. E, bu şerbet halinde e, fidanların dibine dökeceğim. Azot olarak, azot. Doğal gübre yani. Hiç, hiçbir kimyasal yok. Bunları da şimdi hazırladım. Biberiye tohumu. Ee, şunları da geçen gün dikmiştim. Artık bunlar kendini kurtardı. Bunların dibine yumurta üfeledim, döktüm. Şerbet yaptım hayvan samrasından. Bunlar şu an tuttu, kendini kurtardı. Ee, yakında azotu da dökünce daha güçlenecek arkadaşlar. Bu dördüncü etap oldu arkadaşlar. İnşallah beşinci etapta domatesi, salatalığı, biberiye yiyeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakmayı, Çeto Dayı'ya abone olmayı unutmayın. İnşallah beşinci etapta domatesi yiyeceğiz. Kendinize iyi bakmayı, Çeto Dayı'ya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Şu an azot, e, ısırgan otuyla hayvan samrasının şerbetini yaptım. Bir beş on gün sonra fidelerin dibine dökeceğim. Gücüne bir daha bakalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi seyirler.